Ay.
Ne oluyor? Jyoti, in çabuk, in çabuk. Delirdin mi sen? Ne yapıyorsun öyle? Bu durumda olur mu? Ah. Ya düşseydin?
Senden yardım istedim mi? İstemedim.
Ben ne diyorsam iyiliğin için söylüyorum. Bir şey lazımsa Sita'ya söyleyebilirdin. Sana yardım edecek çok insan var.
Öyle mi? Seni çağırsam cevap verir miydin? Verecek olsan sana yaşadıklarımı ilk anlattığımda bana yardım etmeye çalışırdın, öyle değil mi? O yüzden lütfen bunlarla uğraşma. Beni düşünmene hiç gerek yok. Kendimi ve çocuğumu korumayı bilirim ben. Ne zaman yardımına ihtiyacım olsa seni yanımda bulamadım değil mi? Hep aynı şey söylendi. Bu ailede değerim yokmuş. Kimse beni önemsemiyormuş. O yüzden yapma lütfen. Hiçbir konuda yardıma ihtiyacım yok.
Jyoti, ağzından çıkanlara çok dikkat et.
Anne, sen bana çok sert davrandın. Herkes bana iyi biri olmadığını söylerdi. Ama onları anlamadım. Dediklerine inanmadım. Şimdi ben de öyle düşünüyorum. Bundan sonra senden sadece bir tek isteğim var. O da mecbur olduğum için. Bebeğim dünyaya gelene kadar lütfen mümkün olduğunca uzak dur benden.
Saat iki oldu, Asta hala yok.
Shlok, affedersin, çok üzgünüm.
Asta bu yaptığın ayıp. Toplantı yapacağız dedim sana. Toplantıdan önce yemeğe çıkabilirdik. Ama sen...
Çok özür dilerim. Evde bir sürü iş vardı ama söz veriyorum bundan sonra ofise vaktinde geleceğim. Sevgili kocam benimle vakit geçirmek istiyorsa yanından bir saniye bile ayrılmak istemem.
Öyle mi? İspatla o zaman.
Shlok, yapma, burası iş yerimiz.
Ne olmuş?
Shlok, ne yapıyorsun?
Hiç.
Ya biri içeri gelirse?
Ben burada patronum.
Evet ama...
Efendim, toplantı saati geldi.
Ee, öyle mi? Tamam, gidin, hemen geliyoruz.
Elbette.
Sen gidebilirsin Shlok. Ben burada oturup beklerim.
Hayır, olmaz. Uzun zamandır gelmiyor. Yanımda olacaksın, anladın mı? Hadi gidelim.
Peki.
Herkese iyi günler. Babacığım affedersin, biraz geciktik.
Merhaba Asta. İyi ki geldin. Pekala. Toplantıya başlayalım. Hepinizin bildiği gibi bu yıl kızlar için iki burs programı başlatacağımızı açıklamıştım. Ücretsiz eğitim alıp toplumda eşit bir konuma sahip olmaları için. Peki size göre bu burs programının adı ne olmalı?
Benim bir fikrim var baba. Burs programına annemin adını verebiliriz bence. Anjali Agnihotri bursu. İyi bir fikir değil mi Shlok?
E bu nereden çıktı şimdi? Bursa onun adını vermeye ne gerek var Asta, söyler misin? Bu çok saçma bir fikir.
Çok güzel fikir Asta. Ama daha önce hiçbir bursumuza ailemizden birinin adını vermedik. Adımızı hiç böyle bir yerde kullanmamıştık.
Bence bursun adı çok daha anlamlı bir şey olmalı.
Shlok, o zaten anlamlı bir isim. Yani bu kızlar için bir burs olacak. O yüzden adını bir kadından alması çok iyi olur. Sonuçta bütün bu emekler kızların eğitimi için, öyle değil mi?
Bence kesinlikle haklısınız Bayan Asta. Anjali isminin bir anlamı da bağışlamaktır. Kızlara burs vererek biz de Tanrı'ya bağışta bulunmuş oluyoruz efendim. Bence bundan daha iyi bir isim olamazdı.
Gerçekten çok uygun bir isim olduğunu düşünüyorum. O zaman son kararımız olarak Bursa Bayan Anjali Agnihotri adını veriyoruz. Kutlarım efendim. Söylemeden geçemeyeceğim. Bu derece yetenekli bir gelininiz olduğu için çok şanslısınız.
Teşekkür ederim.
Asta bunu niye yaptın acaba? Onun adından bile nefret ediyorum.
Evet, her şeyi biliyorum. Ama doğru bir şey söyledim. Neyse ben artık gideyim, evde çok işim var. Hoşça kal.
Baba.
Evet oğlum.
A- affedersin baba. Aslan'ın öyle bir şey yapacağından haberim yoktu benim.
Olsun oğlum. Özür dilemene hiç gerek yok.
Hayır baba, gerek var. Asta'yı biliyorsun, çok düşünmeden aklına eseni söylüyor.
Canımı sıkan o değil. O bursa annenin adını önermesine kızmadım. Beni kızdıran başka bir şey var. Ailenin en büyüğüyüm. Ama bunu teklif etmeden önce bana gelip fikir almasını beklerdim. Bence de çok iyi bir fikir. Harika olur. Ama burası mutfak değil. Benim enstitüm. Söylesene oğlum. Yanılıyor muyum? Enstitümle ilgili her konuyu bilmem gerekmez mi?
Seni anlıyorum baba. Aslan'ın problemi düşünüp tartmadan harekete geçmesi. Ama sen merak etme. Ben onunla konuşurum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.